T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Ahmet Karabay'ın Egemen Bağış'ın büyükelçi olma talebinin altında yatan sır başlıklı yazısını dinliyorsunuz. on yedi yirmi beş Aralık operasyonlarının kilit isimlerinden dönemin Avrupa Birliği Bakanı Egemen Bağış şu sıralar yeniden gündemde. Egemen Bağış'ın neler yaptığı, nelerle suçlandığı, nasıl büyükelçi olduğu hep anlatılırken konunun dile getirilmeyen başka boyutları var. Bağış niçin başka görev değil de ısrarla büyükelçi olmak istedi? Gelin buna bakalım. Kamuoyu Egemen Bağış'ı on yedi yirmi beş Aralık rüşvet operasyonu ve Kur'an ayetleriyle dalga geçen bakara makara ses kayıtlarıyla hatırlar. Tayyip Erdoğan'la tanışmasınınsa Erdoğan'ın A B D'ye gittiğinde tercümanlığını yaptığı döneme rastladığı söylenir. Halbuki bu düzeyde bir liderin tercümanlığını yapmadan önce tarafların birbirleriyle tanışmış ve yapılacak mahrem görüşmeler için güvenin oluşması gerektiği üzerinde pek durulmaz. Bugüne dönmeden tanışmanın nasıl başladığına ilişkin bilinenlerin üzerine çizecek bir iki anekdot paylaşmam gerekiyor. Bilindiği gibi Erdoğan, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı iken altı Aralık bin dokuz yüz doksan yedi, Siirt'te açık hava toplantısında yaptığı bir konuşmadan dolayı görevden alınıp yirmi altı Mart bin dokuz yüz doksan dokuzda hapse atıldı. dört ay hapis yattıktan sonra yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz doksan dokuzda tahliye edildi. Erdoğan, parti kurma çalışmalarına hapisteyken başladı. Bu çerçevede Pınarhisar günlerini bir çalışma kampı gibi değerlendirdi. Tahliye olduğunda Refah Partisi içindeki Yenilikçiler grubu harekete geçti. Tekrar Egemen Bağış'a dönelim. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz Marmara depremi yaşandığında yeni siyasi lider adayı Erdoğan, ekip arkadaşlarıyla deprem bölgesinde yoğun faaliyetler göstermeye başlamıştı. A B D Başkanı Bill Clinton on dört Kasım Pazar akşamı eşi Hillary ve kızı Chelsea ile birlikte Türkiye'ye geldi ve deprem bölgesini gezdi. O dönem A B D'de yaşayan Egemen Bağış bu geziler sırasında Clinton'ın tercümanlığını yaptı, İki günlük ziyarette yanından hiç ayrılmadı. Bilindiği gibi bin dokuz yüz doksanlar Türkiye'de İslamcı akımların hızla tırmanışa geçtiği yıllar oldu. Bu dönemde önü hızla açılan Milli Görüş Hareketi'nin başına Tayyip Erdoğan'ın geçirilmesi girişimi uluslararası istihbaratın gündemindeydi. Derin işlerle uğraşan medyanın gündeminde ise A B D Büyükelçisi Morton Abramowitz'in Erbakan'ın yerine Tayyip Erdoğan'ın getirilmesiyle görevlendirildiği konusu vardı. yirmi Ekim bin dokuz yüz doksan altı tarihli Aydınlık, Abramowitz Tayyip'i Erdoğan'ın yerine hazırlıyor manşetiyle çıktı.
Deprem bölgesi gezisi sırasında Clinton'ın ekibi Egemen Bağış'ı Erdoğan'ın ekibinden isimlerle tanıştırdı. Derin dillerin ifadesiyle söylemek gerekirse A B D tarafı Egemen Bağış'ı Erdoğan'a emanet etti. Egemen Bağış daha sonraki yıllarda A B D'ye yapacağı ziyaretlerde Erdoğan'ın yanından hiç ayrılmadı ve en mahrem görüşmelerde tercümanlığını yaptı. Egemen Bağış on yedi yirmi beş Aralık yolsuzluk ve rüşvet operasyonları döneminde muhtemet adam olarak İranlı Reza Zarrab'tan alınan rüşveti yine onun uçaklarıyla Erdoğan'a taşıyan isim olarak öne çıktı. Operasyonlar sonrası İçişleri Bakanı Muammer Güler, Ticaret Bakanı Zafer Çağlayan, Çevre ve Şehircilik Bakanı Erdoğan Bayraktar'la birlikte görevden alındı. AK Partili milletvekilleri eliyle mecliste Yüce Divan'a gönderilme oylamasında oy pusulasını kutulara atış tavrı çok konuşuldu. Aynı dönemde her cuma bir ayet sallıyorum sözleriyle bakara makara diye Kur'an ayetleriyle dalga geçtiği telefon konuşmasıyla dikkat çekti. Erdoğan ekibinde sarsılmaz bir yere sahip olan Egemen Bağış, esas itibarıyla İslami gelenekten gelen biri değil. Eşi Beyhan Bağış'la birlikte seküler bir hayata sahip. Bu yaşayış şekillerini de başından bu yana hiç değiştirmediler ve gizleme gereği duymadılar. Bursalı olan Beyhan Bağış, Egemen Bağış'ın Siirtli olmasından dolayı kendilerini Doğu-Batı sentezi şeklinde tanımlasa da aslında ikisi tam bir mantık birlikteliğine sahipler. Aynı yaşta olan ikili A B D'de bulundukları sırada tanışıp evlendiler. Beyhan Bağış iki bin ikide Egemen Bağış'ın milletvekili olmasından sonra Türkiye'ye gelmelerini on dört sene süren Amerika yaşantımdan sonra iki bin iki yılında eşimin de milletvekili seçilmesiyle Ankara'ya kesin dönüş yaptık sözleriyle açıklasa da on yedi yirmi beş sonrasında yeni kaçış altyapısını hazırladılar. Erdoğan iktidarı on yedi yirmi beş yolsuzluk ve rüşvet operasyonlarını kendilerine karşı yargı yoluyla darbe girişimi olarak nitelendirip mağduriyet yoluna gitse de bunların dış dünyada bütün ayrıntılarıyla takip edildiğini en iyi bilenlerden biri Egemen Bağış. Bağış bundan dolayı yurt dışına gidip yerleşmeyi doğru bir yöntem olarak görmedi. Kendilerince bu dönemde en doğru olan yolu seçti. Tek adamlığını kesinleştirdikten sonra Erdoğan'dan kendisini büyükelçi olarak yurt dışına atamasını istedi. Erdoğan'dan bu konuda söz olan Egemen Bağış, Eylül iki bin on dokuzdaki büyükelçi atamalarına ilişkin liste basına yansıdığında hayal kırıklığı yaşadı. Bağış çifti hayal kırıklığı içinde bir kenara çekilme yerine karşı atağa geçmeyi tercih etti. on Eylül iki bin on dokuzda Beyhan Bağış kendi sosyal medyasından bir mesaj paylaştı. Söyleyecek çok söz var ama bir kere de söylersem yer yerinden oynar. Peyderpey gelecek, merak etmeyin. Çok doldum, çok yoruldum artık. İnsanlardan, insancıklardan, kullanandan, kullandırtandan çok yoruldum. En çok da kendime kızdım. Naif olmanın bile sınırı olmalı.
Mesajın muhatabı belli değil gibiydi. Oysa gelişmeleri takip edenler bunun Beştepe Sarayı'na mesaj verme olduğunun farkındaydı. Nitekim yirmi Eylül'de Egemen Bağış'ın Çekya'nın başkenti Prag'a istisnai kadrodan büyükelçi olarak ataması yapıldı. Gerekçe olarak Çekya'dan agreman süreci olarak bilinen görev yapacağı ülkenin muvaffakat işleminin gecikmesi olarak gösterildi. Rüşvet almaksa öteki üç bakan da aldı. Yolsuzluk dosyalarının hepsinde öteki bakanların da isimleri vardı. Bağış'ı öteki bakanlardan ayıran bir özellik bulunuyordu. O da A B D ile girişilen işlerin hepsinde yaptığı tercümanlıklarla kara kutu niteliğinde olmasıydı. Buraya kadar anlattıklarım Egemen Bağış'ı takip edenlerin parça parça da olsa bildikleri konular. Bağış çifti yukarıda da belirttiğim gibi seküler bir yaşantıya sahip. Dolayısıyla bu çevreden çok dostları var. Onlarla sohbetlerinde niçin ticaretle uğraşmak yerine büyükelçi olmak istediklerini sorulduğunda verdikleri cevap pek çok şeyi ifade ediyor. Erdoğan iktidarının hesap verme günü geldiğinde Türkiye'de olmak istemediklerini, bundan dolayı da devlet eliyle yurt dışında görevde bulunmanın yolunu seçtiklerini belirtiyorlar. Egemen Bağış gibi düşünen iktidar içinde pek çok isim var. Onların bir kısmı iktidarla ilgili ellerindeki dosyaların muhtemel bir hesaplaşmada kendilerini kurtaracağına inanıyor, diyor Ahmet Karabay T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.
Alo.
Sabah yemin ediyorum şu tweetini gördüm var ya.
He.
Güne nurla başladım. Dua ile başladım.
Ne güzel.
Bakara suresi yüz elli iki. Ve la entum ma'abitun. Vallahi abicim helal olsun.
Metehan Metehan. Beyhan da diyor ki kim bu sabah köründe arıyor sövüşüyor.
Nerede? Ya yemin ediyorum.
İmana, İmana mı gelmiş dua ediyor.
He? Ha böyle bir şey olabilir mi ya?
He? Ayran yollayayım Metehan'a diyor.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Sen o senin yaptığını biliyor musun ne yazdığını?
Kimin?
Seyhan değil mi yanında?
He?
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 Attığın tweet'i de bir okursun. Kız anlar ne demek istediğimi.
Attığını tweet'i okursa anlar ne demek istediğimi diyor. Sen sporda mısın?
Yok yok yürüdüm de arabaya bindim. Gidiyorum, programa yetişmem lazım. Bugün programa katılacağım, tamamen unuttum. Ve la entum ma'abud.
Efendim abi diye kendi kendine şey yapıyor. Oğlum ben her gün, her cuma bir tane ayet sallıyorum.
Ya bilmez olur muyum? Senin elinde kitapçık var, oradan çakıyorsun. Biliyorum ya.
<laughs> Kitapçık yok lan, Google'a gir. Kur- Kur'an'da atıyorum kardeşlik, Kur'an'da nankörlük, Kur'an'da bilmem ne diye search yap, hepsi çıkıyor.
Ne? Abi yemin ediyorum.
Oradan beğen bir tane salla gitsin.
Vel azimin nahlamu lahın trahın truhun.
O Almanca'ya döndü Mete.
Ay be abicim ay be. Vallahi var ya yıkıldım sabah sabah.
Oğlum.
Baktım bir de saatine sekiz yirmide çakmışsın ya. Nasıl bir dini birikim ya.
Ben sabah beşte çaktım bir tane.
Ve sabah sabah uyuyarak sanki uyanıp Allah'ım Egemen Bağış'tan bir ayet inse de ben de onu bir R T etsem diye bekleyip on üç kişi de R T etmiş hemen anında.
yüz elli kişi R T etmişti. Cuma'yı cuma yazmışım, düzelttim sekiz yirmide yeniden attım. Manyak.
Abi you are a great hero ya. Great hero yani. No more games yani.
Mahmut Övür'ü okudun mu bugün?
Vallahi. Yok okumadım daha okumadım. Ne yazdı?
Mahmut Övür'ü oku. Ha? İstanbul adayları diye yazmış.
Hmm. Yazı.
Beyhan da onun için dua ediyorsun zannetmiş.
Beyhan duamızdan daha fazla şeyler yapacağımızı bilir.
<laughs> Beyhan duadan daha fazla şeyler yapacağımızı biliyor.
Bakara yüz elli altı.
Bakara yüz elli altı. Yapılacaksın oğlum ya.
Her kim ki Egemen Bağış'ı sevmez Allah onun en kısa sürede belasını verir. Bakara yüz elli dokuz. Bunları söyleyeceğim.
Allah.
Ha?
Ay ay.
Şey
Yayında, yayında Mahmut'un yazısına bir değin sen.
ama ne alaka eder millet sırtır.
Anladım.
Hı? Bakara'ya da istersen tweet'ten gireyim ben. Tweet çünkü önemli detayları var. Tweet'in önemli detayları var abisi.
Sende var mı yeni bir şey?
Bende hiçbir şey yok.
Niye? Memnun kalmışlar mı o akşam?
Ha, bir yere çekiyordum da az da arabayı. Ha? Ne dedin abi?
Memnun kalmış mı? Memnun kaldılar mı o akşam?
Çok çok. Allah senden razı olsun ya. Sağ olun.
A- Alman kadına laf sokmama bozulmadılar değil mi?
Hayır. Hayır. Yok be abicim.
He.
Yok yok. Şey değil. Gayet iyiydi.
Gerçi Aydın Bey'in hoşuna da gitti masada, öyle pek bir keyiflendi.
Aydın Bey çok mutlu oldu. O gün bana kaç kere sarılıyor musun? Allah razı olsun, Allah razı olsun. İyi ki geldi, iyi ki geldi. Yani sana o kadar dua etti ki, o kadar dua etti ki.
İyi. Haftaya onlara yemeğe gidiyoruz.
Aydın Bey.
Hmm.
Aydın Bey Bodrum'da bu hafta sonu.
İşte ne? Salı günü mü ne? Yedisi.
Öyle mi? Hmm.
Hmm. Onlar davet ettiler. Evlerine yemeğe gidiyoruz.
Her kim ki Aydın Bey'in o zor gününde onun yanında olur, o Allah'tan her istediğini alır. Bakara yüz altmış beş. Bu Bakara iyi ya tabii yarabbim ya Resulallah çarpacağız gideceğiz ama.
<laughs> Makarayı.
Makara, makara dedim ki makara ya vallahi böyle tövbe estağfurullah çarpacak.
Makara.
Ay,
Yani.
ay, ay. Programda da ne saçmalayacağız bilmiyorum ya. Dün ne komik oldu biliyor musun? Şimdi Zeyt Aslan direkt girdi ya ana avrat çok herif yani acayip ağır.
He.
Ben de dedim ki bunu parti dedim kınamalı böyle şey olur mu dedim ya. Biz kaç günden beri yalnız sizin tabii aşırı yandaşlar tamam mı? Şeyi savunmaya çalışıyor. <coughs> AK Parti ya ne olur ne olmaz diye. <coughs> İşte diyorlar e, zaten küfür herkese diyordu ne var ki Bir sürü laf abi. Neyse.
He.
Ben dedim ki böyle şey olur mu dedim ya, Kamer Genç'in yaptığı da rezalet, bu da rezalet. Bunu dedim affedecek tarafım var falan filan. Ondan sonra e, bak öğlen açık geldi. <laughs> Millet şimdi o yandaş adam fazla şey yazmış Twitter'da. Olması gereken bu. İşte bu. Falan. Ne bu lan ipne? Şey, iki gündür giydiriyordum babayı. Şey kol gibi falan. Neyse abi böyle yani.
Böyle abi. Türkiye bu.
<coughs> Böyle abisi. Sizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyoruz ve öpüyoruz. I love you more than I can say diyorum artı. Tamam mı? Çok önemli bir laf.
Canım.
Tamam mı abi? Ay ay ay.
Kendine iyi bak. Dikkat et.
Ay, çok sevgiler abi, sağ olsun.
Hadi iyi programlar sana. Hadi.
Allah razı olsun. Sağ olsun. Sağ olsun.